Beraberlik şansı olabilir. İşaret geldi. Rotariu vurdu. Nefis bir gol. Nefis bir gol. altmış altıncı dakika. Rotariu ikinci yarıda oyuna girdi. Gol attı. bir bir skor. Dakika altmış altı. Rotariu'nun golü. altı golü vardı, yedincisini attı Rotariu. Nefis bir serbest vuruş golü. Barajı yardı geçti adeta. Rotariu sol ayak, nefis. Harika bir gol. Oyuna girdi. Gol attı Rotariu. Müthiş bir gol.